Yağmurlar kesildiği vakit, kuraklık olduğunda hayvanlar susuz kalır. Hayvanlar da mutazarrır olur. O zaman beddua derler. Allahümme el'an usate beni Adem febişû muni'annel katru. Ya Rabbi, Adem oğullarının asilerine, sana karşı gelenlerine lanet et. Onların uğursuzluğundan yağmurumuz kesildi. Şimdi bu beddua ediyor da dua edemez mi? Süleyman Aleyhisselam yağmur duasına çıktı. Bütün ümmetiyle beraber enbiya, peygamberler var. O zaman bir vakitte çok peygamber oluyordu. Enbiya var, ulema var, evliya var. Çıkıyorlar. Allah bulutları emrine vermiş, rüzgarları emrine vermiş, cinleri emrine vermiş. Ama kuraklık olunca bir damla kimse gökten damlatamaz. Mevla'dan isteyecek. Bütün peygamberler Mevla'dan isteyecek. Tam giderken ne dedi? Dönün dedi. Duaya lüzum kalmadı, yağmur yağacak. Niye dediler? Karınca dedi. Karıncaları çok anlardı lisan. Bütün hayvanların lisanı öğretildi ya. Dedi şu karınca da susuz kalmış, dua etti dedi. Onun bereketine yağdırıldınız. Dönün. Bunlar sahihtir. Hadis-i şeriflerde var, rivayetlerde var. Bu hayvanlar da dua diyor, beddua diyor. Şimdi bu hadis-i şerif ne buyuruyor? Tirmizi'de bunu gördük biz. Efendi Hazretleri sohbette okumuş. Allahu Teala melekleri, gök ehli, yer ehli, anladın mı ne demek? Anlatıyor şimdi. Hatta yuvasındaki karınca, hatta nemle, karınca ne demek nemle? Fi cuhriha, yuvasının içerisinde. Ve hattel hut, ve balık, Arapçada hut balık, balıklara varıncaya kadar hepsi ne yaparlar? İnsanlara hayır öğretenlere salavat ederler. Feyiz yağdırırlar, rahmet yağdırırlar, bereket yağdırırlar, dua yağdırırlar, günahlar için istiğfar ederler. Onun için insanlara hayır öğretelim. Biz bu sofrayı kuruyoruz. Buyurun gelin oturun yiyin diyoruz. Para da pul da istemiyoruz. İnternette de buna keza, radyoda da buna keza tebliğ araçlarını kullanıyoruz. Size de bunları insanlara duyurun, duyurun. Bir sohbetle hayatı değişenler var.